Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi İstanbul ve İnci İstanbul, İnci tabiatına çekiyoruz bunu. Gördüğünüz gibi İstanbul dünyanın incisi. İnci takmış boynuna, gerdanına, gemileriyle, adalarıyla, martılarıyla, Galata Portu'yla, Boğaz köprüleriyle İstanbul modaya uymuyor. Moda İstanbul'a uyuyor. İstanbul kendini yenileyen bir şehir. İnsanlar İstanbul'u yenilemiyor. İstanbul kendini yeniliyor. Bugün de böyle kendimizi bir İstanbul'da bulalım. İstanbul masallarla anlatılmaz, gezilir. Şarkılarla anlatılır. Hatıralarını, güzelliklerini insan, insan gibi yaşantı sunduğu için. Güzel İstanbul'umuz. Bu on üç bin yıllık bir yaşı var. Biliyorsunuz bu yaşı yaşamak çok şey kazandırıyor insanlara. Bu şehir nice nice medeniyetlere, nice nice imparatorluklara başkentlik yapmış bir şehrimiz. Ama Mustafa Kemal Atatürk burayı bize hediye bıraktı. Biz bu şehri daha güzel yaşayalım, daha güzel görelim diye. Sevmeyeni var mı İstanbul'u? Evet arkadaşlar, İstanbul'da İstanbul'u bulmak çok zor. Özellikle neden mi diyeceksin? Bu İstanbul'da ilk yaşantısında sakin yaşantıyı sevdikleri için bunlar daha çok, daha yapacaklar semtlere doğru gitmişler. Daha çok turizme açık bir kent olduğu için, turist oranı ve alışverişi olduğu sana <laughs> olduğu için alışverişe gelenlerin yaşadığı ve gezmeyi başladığı bir şehrimiz. İstanbul dünyayı doyurur ama dünya İstanbul'u doyuramaz. İstanbul dünyayı doyurur ama dünya İstanbul'u doyuramaz. Evet, dediğim gibi. Neden doyurur? İstanbul'dan giyimini, kuşamına, ayakkabısını, en güzel restoranlarıyla, en güzel gazinolarıyla, en güzel otelleriyle sunum yapan bir yerdir. Evet.
Hep, hep Türk, hep Türkler yani. Hep Türk. Ben, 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 ben biliyorum, ben onları Türkiye'de tanımıyordum ki.